Gebelik ve annelikle ilgili bilmek istediğiniz her şey tek tıkla gebe nokta com'da.
Merhabalar, ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Seyhan Özleme. Bugün sizlerle gestasyonel diyabet ve şeker yüklemesi ile ilgili kısaca konuşacağız. Ee, ben şeker yüklemesi ile ilgili bilgi vermeden önce bütün gebelerimin bana sorduğu bir soru var. Şeker yüklemesini kesinlikle yaptırmamız gerekiyor mu? Öncelikle hani bu testi neden yaptırmamız gerekiyor? Hani gebelikte şekerin önemini birazcık size bunlardan bahsetmek istiyorum. E, gestasyonel diyabet dediğimiz şey aslında gebelikte ortaya çıkan veya gebelikte tanımlanan bir karbonhidrat intolerans durumu. E, aslında gebeliklerin yaklaşık yüzde altı yedisini komplike eden bir durum, sık gördüğümüz bir durum. Dolayısıyla o yüzden biz rutin taramayı bugün öneriyoruz. Peki neden gestasyonel diyabet tanısını koymak önemli? Hem anne için önemli hem de bebeğiniz için önemli. Anne için neden önemli? E, gestasyonel diyabet beraberinde gestasyonel hipertansiyon, preeklampsi dediğimiz halk arasında bilinen adıyla gebelik zehirlenmesine de yol açabilmekte. Bununla beraber e, doğumdan sonra da annede tip iki diyabet gelişme riskini artırmakta. Dolayısıyla anne için gerçekten büyük bir öneme sahip. Peki bebeğiniz için sizde gebelik şekeri olması neden önemli? İri bebek yani makrozomi dediğimiz tablo, buna bağlı olarak doğum travması riskinde e, artış, sezaryenle doğum e, gerekliliğinde artış. Bebeğiniz doğduktan sonra neonatal hipoglisemi dediğimiz bu bebeklerde daha düşük e, kan şekeri seviyelerinin olması, hiperbilirubinemi yani sarılıkla karakterize bir tablonun olma riski biraz daha artıyor. O yüzden biz bugün aslında yirmi dört yirmi sekizinci gebelik haftaları arasında yetmiş beş gramlık şeker yüklemesini tüm gebelerimize öneriyoruz. elli gramlık şeker yüklemeleri var. Bu şu anda rutin kullandığımız bir test değil. O test şu şekilde yapılıyor. elli gramlık glikoz seviyesi ölçülüyor. Sonrasında kan şekeri yüksek çıkıyorsa bu sefer yüz gramlık üç saatlik şeker yükleme testine geçiliyor. Bu aslında iki basamaklı bir test. Biz bugün onun yerine yetmiş beş gramlık açlık birinci saat ve ikinci saat baktığımız testi daha çok kullanıyoruz. Ee, peki daha erken veya daha geç şeker yüklemesi testi yapılması gereken durumlar oluyor mu? Şöyle ki gebeler bize geldiği zaman daha erken aşamalarda bir risk faktörü görüyorsak, örneğin obezite varsa, polikistik over sendromu var ve bunun üzerine bir gebelik varsa, daha önce tanımlanan bir e, bozulmuş glikoz toleransı gibi bir durum varsa veya ailede kuvvetli bir şeker öyküsü varsa bazen daha erken gebelik haftalarında şeker yüklemesi yapmayı tercih edebiliyoruz.
Diyelim ki risk faktörünüz var. Biz daha erken, yani yirmi dördüncü gebelik haftasına gelmeden önce şeker yüklemesini yaptık. Sonucunuz negatif çıktı. Yani sizde şeker çıkmadı. O zaman hemen şeker yok deyip orada kestirip atmıyoruz. yirmi dört yirmi sekizinci gebelik haftalarında tekrar yetmiş beş gramlık O G T T dediğimiz şeker yükleme testimizi tekrar ediyoruz. Ee, şeker yükleme testiniz negatif çıktı. Tamam. Ee, diyelim ki pozitif çıktı. Biz kötü senaryoyu konuşalım. Yani gestasyonel diyabetsiniz. Ne yapmak gerekiyor öncelikli olarak? Ee, biz öncelikli olarak diyetten başlıyoruz. Tabii ki diyetten kastettiğimiz şey biz gebelere kilo vermesini önermiyoruz. Ancak, e, üç ana öğün ve en az iki ara öğünden oluşan düzenli bir beslenme programı öneriyoruz. Bunların yaklaşık yüzde otuz otuz üç kadarı karbonhidratlardan oluşuyor. yüzde yirmi kadarı proteinlerden, yüzde kırk kadarını da yağlardan oluşacak şekilde ana ve ara öğünlere bölüyoruz. Özellikle karbonhidrat tercihlerinde bu beyaz şeker dediğimiz basit karbonhidratları çok tercih etmenizi istemiyoruz. Ee, çok ciddi bir egzersiz önermesek de orta derece dediğimiz günde en az bir otuz kırk dakikalık normal bir yürüyüşü tavsiye edebiliriz. Peki siz gestasyonel diyabet çıktınız, biz size diyet başladık. Nasıl takip edeceğiz kan şekeri düzeylerinizi veya başka bir tedaviye gerek olup olmadığını? Şöyle ki açlık glikoz düzeyleri ve tokluk. Tokluktan kastettiğimiz şey nedir? Siz yemeği yediniz, ilk lokmadan sonraki birinci saat veya ilk lokmadan sonraki ikinci saat. Biz rutin olarak birinci saati kullanıyoruz bugün. Ama açlık ve tokluk değerlerinize bakıyoruz. Ee, eğer kan şekeri düzeyleriniz iyi gidiyorsa bunu günde dört kez aç ve tok olarak yapmanız yeterli. Eğer diyetle regüle ise, yani açlık ve tokluk, e, kan glikoz düzeyleriniz iyi gidiyorsa, e, her şeker hastasına biz insülin başlamıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde de takip ettiğimiz, e, hastalarımız var. Ama diyelim ki takip ettik kan şekeri düzeylerinizi, açlık değerleriniz hep doksan beş miligram bölü desilitrenin üzerinde gidiyor. Veya birinci saat glikoz düzeyleriniz yüz kırk miligram bölü desilitre veya ikinci saat bakılıyorsa devamlı olarak yüz yirmi miligram bölü desilitrenin üzerinde ölçülüyorsa, yüksek seyrediyorsa o zaman insülin vermek gerekebiliyor. Dolayısıyla her gestasyonel diyabet hastası insülin alacak diye bir kuralımız da yok. Ee, neden açlık tokluk bakıyoruz? Gebe olmayan şeker hastalarında genellikle, e, açlık bakılırken gebelerde tokluk da bakıyoruz. Çünkü yapılan çalışmalar göstermiş ki aslında tokluk glikoz değerleri özellikle fetal makrozomu dediğimiz iri bebek doğup doğmayacağını öngörmede gerçekten daha etkili.
Peki her gestasyonel diyabeti olan kadın sezaryenle mı doğum yapmak zorunda? Hayır. Biz tabii ki sizi takip ediyoruz. Evet, ne yazık ki bu bebeklerde iri bebek olma ihtimali ve buna bağlı olarak omuz distosisi dediğimiz normal doğum esnasında omuzun takılma riski yüksek. Dolayısıyla biz bunu öngörüyorsak, ultrasonda, e, bebeğin karın çevresini daha büyük ölçüyorsak veya bebeğinizin, e, ağırlığını dört bin beş yüz gramdan daha büyük olarak ölçüyorsak tahmini ağırlığını, o zaman zaten bu riskleri sizinle paylaşıp o zaman sezaryen öneriyoruz. Ama her gestasyonel diyabet hastası sezaryenle doğum yapacak diye bir kuralımız yok. Peki gestasyonel diyabet hastaları, e, ne zaman doğum yapsın? Erken doğum gerekliliği gibi bir durum var mı? Bu da bana gelen sorular içerisindeydi. Hayır, her zaman erken doğum diye bir şey yok. Eğer kan şekeri düzeyleriniz iyi gidiyor, bebeğin testleri dediğimiz, fötal biyometre dediğimiz N S T, e, suyu, ultrasonda herhangi bir sorun görmediysek o zaman takip edebiliyoruz. Eğer sizin de şekerleriniz iyi gidiyorsa otuz dokuzuncu haftaya kadar geldiğimiz, otuz dokuzuncu haftanın içerisinde doğumu başlattığımız çok fazla gebemiz var. Unutmayalım, bunların hepsi sezaryana gitmiyor. Peki doğum sonrası ne oluyor? Biraz da ondan konuşalım. Gestasyonel diyabet geçiren bir kadın kesin olarak ileriki hayatında tip iki diyabet geliştiriyor mu? Ee, böyle bir risk var. Evet, gestasyonel diyabet öyküsü olan kadınların olmayan kadınlara göre ileriki hayatlarında önündeki yirmi yıl boyunca tip iki diyabet geliştirme riski yedi kat daha fazla bulunmuş. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. Diyelim ki diyabetiniz vardı, doğum yaptınız. E, postpartum yani doğumdan altı ila on iki hafta sonra tekrar bu yetmiş beş gramlık şeker yükleme testini tekrar etmek istiyoruz. E, sizde tekrardan bir tip iki diyabet gelişmiş mi? Bu şeker sizde kalıcı olmuş mu? Veya bir bozulmuş glikoz toleransı var mı diye bakıyoruz. Gerçekten yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu, e, bu şekilde doğum yapan kadınların bir bölü üçünde bozulmuş glikoz toleransı veya tip iki diyabet gelişebiliyor. Bunların da yirmi yirmi beş yılda yaklaşık yüzde otuz otuz beşinde tip, tip iki diyabet gelişiyor. Dolayısıyla gerçekten gestasyonel diyabet geçirdiyseniz bir gebeliğinizde bununla alakalı olarak da takipli olmanızda fayda var. Ee, benim gestasyonel diyabetle ilgili sizinle bugün paylaşacaklarım bu kadar. Ee, biz bu konuyla ilgili paylaşım yaptığımız zaman bize bir takım sorular gelmiş. Onlara da kısaca yanıt vereyim. Yine sorularınız olursa benimle paylaşabilirsiniz. Birinci sorumuz hangi haftalarda bu testi yaptırmalıyızdı? yirmi dört yirmi sekizinci gebelik haftalarında rutin tarama olarak öneriyoruz. Ama siz bize kontrole geldiğinizde eğer bir risk faktörü görüyorsak daha erken gebelik haftalarında da yapabiliyoruz.
Şeker yüklemenin erken doğum riskini artırdığı doğru mu? Direkt erken doğum riskini artırdığını söylemeyelim de gerçekten eğer kan şekeri düzeyleriniz kötü giderse, kontrolsüz giderse bazen gebeliği daha erken sonlandırmamız gereken durumlar, bebeğin etkilenebildiği durumlar oluyor. Ancak kan şekeri düzeyleriniz iyi gider, kontrol altında giderse genellikle otuz dokuzuncu haftada da doğumu indüklediğimiz durumlar oluyor ve demiştim ki bunlar her zaman sezaryen olmuyor. on birinci haftada açlık şekerim yüz on çıktı. Bu haftalarda şeker yükleme testi yaptırabilir miyim? Ne yapsam normal değere ulaşır? Şimdi on birinci haftada bakıldığına göre doktorunuz bir, e, risk faktörü de görmüş olabilir. Bu haftalarda bir risk görüyorsak dedim ki şeker yüklemesini daha erken yapabiliyoruz. Yaptığımızda eğer sizde şeker çıkıyorsa daha erken, e, tedbirlerimizi alıyoruz. Ama diyelim ki o esnada yaptığımız şeker yüklemesinde sizde gebelik şeker çıkmadıysa yirmi dört yirmi sekizinci haftalarda testi tekrarlamakta fayda var. Ne yapsam normal değere ulaşır demiş. İlk, e, yapacağımız şey eğer sizde şeker çıkarsa diyetin düzenlenmesi, sedanter yaşamın bırakılması. Her, e, gestasyonel diyabet hastası insülin kullanmıyor. Şeker yükleme test, testi zorunlu mu, yapılmazsa ne olur? Bu bana klinikte de çok gelen sorulardan, hastalarımdan. Elbette zorunlu bir test değil ancak biz yapılmasını öneriyoruz. Şeker yükleme testini yaptırmanızın size ve karnınızdaki bebeğinize bir zararı yok.
Hmm.
Ancak yaptırmamanın zararı şöyle. Bazen hiç beklemediğiniz ailesinde şeker öyküsü olmayan veya, e, vücut kitle indeksi normal olan gebelerde de gebelik şekeri çıkabiliyor. Ve biz, e, bu testi yaptırmazsak ve sizde gebelik şekeri varsa bunu öngöremeyeceğimiz için e, bebeğiniz ileriki haftalarda anne karnında etkilenebilir. Bence bu riski almamak adına bu tarama testini öneriyorum. Ee, bir diğer soruya geçiyorum. Bende de gebelik şekeri çıktı. Normal doğum çok istiyorum. Şeker normal doğumu engelleyen bir hastalık mı? Hayır, kesinlikle sizde gestasyonel diyabet olması normal doğuma engel bir durum değil. Evet, doğum travması, müdahaleli doğum, e, ihtimali artıyor, omuz takılma ihtimali artıyor. Bebeğinizin karın çevresinin daha büyük olması veya ultrasonda tahmini ağırlığın dört bin beş yüz gramın üzerine çıkma olasılığı diyabeti olmayan gebelere göre daha fazla ama bunu biz her şekeri olan gebede görmüyoruz. Zaten bu riskler olduğunda size bilgi veriyoruz. Normal doğum riskleri ve sezaryen gerekliliği konusunda bilgi verip ona göre sizin için ve bebeğiniz için en uygun doğum şeklini belirliyoruz.
Diğer soruya geçiyorum. İlk gençliğimde şekerim çıkmıştı. İkinci gebeliğimde demek istemiş galiba. Şeker hastası kabul edildim. Bebeğe zararı var mı şekerin? Az önce demiştim ki bazen e, gestasyonel diyabet ileriki hayatınızda e, tip iki diyabet dediğimiz kalıcı şekere e, de dönüşebiliyor. Muhtemelen böyle bir şey olmuş olabilir. Bebeğe zararı olmaması adına e, tabii ki sizin kan şekeri düzeylerinizin, açlık ve tokluk düzeylerinizin belli seviyelerde gitmesi gerekiyor. Ee, diğer soruya geçiyorum. Açlık ve tokluk değeri normal çıksa bile testi yaptırmamızı öneriyor musunuz? Ben kesinlikle öneriyorum. Eskiden sadece risk faktörü olan gebelere yapıyorduk. Ama şu anda e, rutin tarama olarak yetmiş beş gramlık testi öneriyoruz. Yaptırmanızda fayda var. Diğer soru, ben yaptırmadım ama pişman oldum. otuzuncu haftadan sonra da yapılıyor mu? yirmi dört yirmi sekizinci haftalarda tarasak da otuzuncu haftada da geldiğinizde şeker yüklemesi yaptırmadıysanız da sizde e, veya bebeğinizde ultrasonda bir e, durumdan şüphelendiysek üç aylık şeker durumunuza veya açlık tokluk glikoz düzeylerinize bakarak ortalama bir karar verebiliyoruz. Ama tabii ki en etkili yol uygun haftalarda yaptıracağınız tarama testi. Ee, diğer soruya geçiyorum. Çok gündemde olan bir soru. Şeker yükleme testinin bebek için zararı var mı? Hayır, bu testi yaptırmanızın bebeğiniz için bir zararı yok. Aksine dediğim gibi yaptırmadıysanız ve sizde şeker varsa biz bunu bilemeyip kontrol altına almadıysak ileriki gebelik haftalarında o zaman e, sıkıntılar yaşanabilir. E, son sorumuz, benim de şekerim çıktı, diyetisyen eşliğinde besleniyorum. Başka nelere dikkat etmeliyim? Sizin önereceğiniz bir şeyler var mı? Evet, diyet çok önemli. Ee, diğer şeker hastaları gibi düşünmüyoruz gebeleri. Biz gebelerde diyabet de çıksa kilo verilmesi gibi bir şey teşvik etmiyoruz. Sadece üç ana öğün ve en az iki ara öğünden oluşacak bir diyet listesi var. Belli oranlarda karbonhidrat, yağ, proteinden oluşacak şekilde. Karbonhidrat tüketimleriniz basit karbonhidratlar dediğimiz basit şekerlerden oluşmasın. Ee, taze sebze, meyve, baklagil bunları tüketmekte fayda var. Ee, herhangi bir e, engel bir durumunuz yoksa ağır egzersizler değil ama günde otuz kırk dakikalık bir normal tempolu bir yürüyüş iyi gelecektir. Sedanter yaşamdan uzak durmak lazım. Ama onun dışında böyle çok katı e, diyetler tabii ki gebelikte önermiyoruz. E, bana gelen sorular bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Ee, eğer bize sormak istediğiniz başka sorular varsa paylaşabilirsiniz mesaj bölümünde. Oradan yanıtlayabilirim. Evet, Zeynep Hanım sormuş. İlk hamilelikte şeker olması ikinci hamilelikte de şeker riskini yükseltir mi? Evet, bir miktar yükseltir. O yüzden tarama testini yaptırmanızda fayda var. Ama illaki ilk gebelikte şeker geçirmeniz bu gebelikte de yüzde yüz olacağınız anlamına gelmiyor. Çok geçmiş olsun.
Şeker yüklemesi nasıl yapılıyor? Enjeksiyon gibi mi yoksa farklı bir yöntem mi? Hayır, enjeksiyon tercih etmiyoruz. Öncelikle bir sekiz saatlik bir açlık seviyesiyle gittiğinizde bir açlık düzeyine bakıyoruz. Sonra size bir e, bazı yerlerde e, bir meyve suyu veya bir tatlı veriliyor. Birinci saatte bakıyoruz belli bir seviyesine ve sonra ikinci saatte bakıyoruz. E, açlık birinci saat, ikinci saat değerlerinize göre de şeker olup olmadığını karar veriyoruz. Bunun size ve bebeğinize de bir zararı olmuyor. Hocam benim iki tane çocuğum var. altı sene oldu. İstiyorum olmuyor. Tahlil sonuçlarım temiz. İlaç tedavisi de yapıldı. Evet, bu sanırım çok başka bir konu. Bu da başka bir konu. Çocuk sahibi olamamayla alakalı. Emine Hanım, e, hani sizi muayene etmeden bir şey diyemem. İki tane çocuğunuz da olsa e, gelişen bir yeni bir durum olabilir. O yüzden muayene olmanızda fayda var diyorum. Başka soru yok galiba. Evet, bekledim ama başka bir soru gelmedi. Son dakikalar, bekliyoruz soruyu. Bu arada yayınımız bitmeden önce ben e, çalışma arkadaşlarımız olan tüm hemşirelerin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Başta gebelerim olmak üzere herkesin bayramını da kutluyorum. Evet, bir soru geldi. Diyette düşmeme sebebi nedir? Şimdi şöyle, e, diyette büyük oranda e, başarı sağlasak da diyete rağmen düşmüyorsa açlık ve tokluk düzeyleri bazen evet insülin gerekebiliyor ama insülinle başarı sağlıyoruz. Kısa etkili, uzun etkili insülinlerimiz var. Bakıyoruz hangi değer yüksek, açlık seviyeleri mi yüksek gidiyor, tokluk seviyeleri mi yüksek gidiyor. Hangileri yüksek gidiyorsa onlara uygun tedavileri veriyoruz ve bu şekilde kontrol altına alıyoruz. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, hah, bir tane daha soru geldi. Gebelikte şeker belirtileri nelerdir? Çok hızlı kilo almak bir belirti olabilir mi? Çok hızlı kilo almak bir belirti olabilir. Onun dışında e, susama hissinin e, genellikle sık olması, ağız kuruluğu genelde bu şekilde geliyor gebelerimiz. Ama evet, hızlı bir kilo artışı varsa o zaman da şüphelenmek gerekebilir.
Bu sefer bitti galiba sorular. Ee, yayını hazırlayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum emekleri için. Çok güzel bir yayındı. Evet, başta e, hazırlayan arkadaşlara, sonra siz, katılan sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.